Bugün İsveç fırınlarında uzun uzun kuyruklar oluşacak. Neden diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Çünkü bugün İsveç'te semla yeme günü. Yani Fettisdagen. Türkçe karşılığı yağlı ya da şişman salı olarak düşünülebilir. Bugün herkes İsveç'e özgü bir tatlı olan semla almak için fırınlara koşacak. Peki nedir bu semla? İçi akışkan badem ezmesiyle dolu, üzeri krema ve pudra şekeriyle süslenmiş ekmeksi bir tatlı. Fettisdagen, Hristiyan geleneğine dayanan oruç öncesi son ziyafet günü. Oruca başlamadan önce bol kalorili, bol yağlı yiyeceklerle vedalaşma zamanı ve İsveçliler için bunun anlamı semla. İsveç'te bugün yaklaşık altı milyon semla tüketilecek. Yani neredeyse her İsveçliye bir semla düşüyor. Ama işin asıl çılgın yanı şu. Sezon boyunca toplamda kırk milyon semla yeniyor. Bu da kişi başı ortalama dört semla demek. Eski bir rivayete göre İsveç kralı bile semlayı fazla kaçırıp hayatını kaybetmiş. Tabii ki bu bir efsane ama yine de dikkatli olmakta fayda var. Semlayı fazla kaçırmamak gerek. Peki siz daha önce semla denediniz mi? Yorumlarda buluşalım.